Merhaba arkadaşlar, Buse Anne'ye hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Yine beraberiz ve sizler için çok özel bir bebek tanıtımımız var bugün. Ve kanalımızda ilk defa bir hangi bebeği tanıtacağız?
Winx bebeğini tanıtacağız.
Winx bebeği ve çok özel, çok özel bir Winx bebeği. Evet, ilk Winx tanıtımımızın çok özel olmasını istedik. Bu arada fark ettiğiniz üzere evde değiliz. Her zaman çekim yaptığımız yerde değiliz. Farklı bir yerdeyiz, dışarıdayız. <laughs> Ve evet, çok özel bir çekim oldu bu ya. <laughs> Yani, değil mi?
Bence çok güzel bir çekim oldu ve özel bir çekim oldu.
İşte bakalım bakalım olacak mı?
<laughs>
İşte bebeğimiz geliyor arkadaşlar. Şöyle daram şeklinde görelim.
İşte karşınızda Flora.
<laughs> Flora bu senin favorisi, en sevdiği Winx bebeği.
En sevdiğim
Evet arkadaşlar, The Magic is in you diye bir yazı görüyorsunuz şurada. Sihir sizin içinizde.
Çünkü Flora,
Bu sloganı çok seviyorum. Sloganı çok seviyorum, evet.
evet.
Evet, bakın şöyle muhteşem altın rengi kalpten simli bir çerçevenin içinden bakıyor Flora bize. Muhteşem bir kutu. Harika bir resim görüyorsunuz şurada. Kutunun hemen arka tarafını göstereceğim. Bakın, sanki bir peri değil melek. Flora bir melek gibi. Harika, muhteşem bir resim var. Ve ne yazıyor? Flora in her new magnificent special edition dress. Evet, özel special edition bir bebek bu. Evet, bu bebek hem oynamak için kullanabileceğiniz hem de sergileyebileceğiniz bir bebek. Koleksiyon yapabileceğiniz bir bebek.
Ben olsam şöyle sergilerdim.
<laughs> Evet, şimdi bu güzel kızı kutusundan çıkaralım ve size daha yakından gösterelim bakalım. Ve Flora kutunun dışında arkadaşlar.
Dışında.
Muhteşem bir bebek. Hemen şöyle yakından görmenizi istiyorum. Bakın saçları biliyorsunuz. Flora'nın klasik böyle kumral, açık sarı, koyu sarı, yani turuncumsu fındık kabuğu gibi. Fındık kabuğu değil. Böyle açık sarı, koyu sarı karışık bir rengi var. Kızılımsı. Şöyle hafif bir topuz ve iki yanına dökülen perçemleri var. Bunlar bayağı bir jöleli. Şöyle. Yüzünü yakından görelim. Harika. Sizinle şuradan konuşuyorum. Buradayım bu arada. <laughs> Harika pembe göz makyajı. Elini çekersen. Evet, harika koyu pembe ve açık pembe farları var. Muhteşem yeşil gözleri var ve çok güzel şeker pembesi bir ruju var Flora'nın.
Şeker pembesi en sevdiğim pembe.
Arkadaşlar. Evet. Ve kanatlarını görüyorsunuz. Muhteşem kanatları var. Şöyle pembe plastikten çerçeveleri olan, iç kısmında şöyle beyaz dantel şeklinde ama bunlar da naylon ya da plastik gibi diyebiliriz. Ama beyaz ve gümüş rengi simli çiçek desenlerini andıran böyle dantelden kanatları var. Dantel görünümlü. Şimdi hemen şöyle arkasını çevirmek istiyorum. Ve saçlarının arka kısmı arkadaşlar.
Flora'nın saçları örgü de değil, böyle burgu şeklinde. Upuzun, muhteşem, neredeyse ayaklarına değecek.
Sanki ayaklarını değecek ama bazı saç telleri ayaklarına değiyor.
Evet, yani şöyle çözsek de değebilir yani.
Ayaklarını da geçiyor.
Muhteşem Flora saçları var şöyle. Aa, çok güzel. Ve hemen şöyle yakından elbisesini görün. Bakın şu çok tipik bir kumaş. Yani böyle ipleri, böyle ipleri olan, delikleri olan, yumuşak, aslında böyle yün gibi böyle fularlar var galiba örüyorlar ama evet, halılar da var.
Evet, bu çok güzel. En sevdiğim şey kumaş. Böyle halılar var. Böyle halılar. <laughs>
<laughs> Evet, şagi halılara benziyor. Yani <laughs> zannetmiyorum hayatım.
Acaba şöyle mi yapmışlar? Halıları kesiyorlar, sonra şöyle yumrukluyorlar, sonra dikiyorlar.
Halılar.
<laughs> Yumrukladıkları için telleri şey yapıyor.
<laughs> Evet, gene Buse ve Anne TV'de hayal gücümüz konuşuyor.
<laughs>
Evet, şöyle karpuz kol diyoruz buna. Karpuz kollu, kolları kısa kollu olan ve şöyle gövde kısmı, göğüs kısmında da parlak taşları olan ve düz şöyle straplez gibi geliyor yaka kısmı ve gövdesinde parlak taşları olan bir elbise bu. Şöyle kolları bükülmüyor Flora'nın ama böyle diğer Winx bebekleri gibi biraz daha böyle ince bir, yumuşak bir şeyden yapılı. Ve elbisesinin eteğine gelince gene böyle pufidik pufidik, sanki balon etek gibi aynı ipli, bakın ipli ve delikli bir kumaştan, şöyle yakından göstereyim hop.
Bu uçurumdan atlayınca şişiyor.
İpli ve delikli bir kumaştan balon etek gibi görünen bir elbisesi var. Hemen şöyle dizleri bükülüyor. Dizleri bükülen bebekleri çok sevdiğimi söylemiştim.
Çünkü böyle uçarken böyle dizlerini büküyor altından güç gelmesin diye.
<laughs> Evet, uçarken ve ayakkabıları. Evet, ve ayakkabıları arkadaşlar.
Yani güç gelmesin değil de o kötü kalpli cadılar bazen ayağına şey yapıyor.
Evet. Evet anneciğim.
Dengesini kaybetmesin diye böyle.
Bu arada ne kadar Winx filmlerinin, Winx dizilerinin tutkunu olduğumuz belli. Şöyle şöyle şuradan gösteriyorum.
<laughs>
Evet, ayakkabıları muhteşem, şeker pembesi, uzun platform topuklu, yüksek topuklu ve burnu açık. Böyle burnunda fiyonklar var. Ayakkabısının ön kısmında fiyonklar var. Yüksek topuklu muhteşem ayakkabılar bunlar, şeker pembesi renginde ve elbisesiyle çok güzel, çok şık, çok masum bir bütünlük sağlamış bence.
Çok zarif.
Şöyle bir gene uzaktan görmenizi istiyorum. Şöyle elimi çekeyim. Evet arkadaşlar, şöyle elimizi çekelim ki görsünler.
<laughs>
<laughs> Evet. Şöyle bir bütün olarak Flora o kadar güzel ki bakın şöyle tekrar bakın. Gerçekten Special Edition'a özel bir bebek olmayı hak ediyor. Kanatları ya, kanatları ne kadar muhteşem değil mi?
Evet, çok güzel.
En çok nesi güzel sence?
Bence saçları.
Saçları, evet, saçlarının bitti, kanatları, elbisesi, makyajı ve evet, bu bebekle harika oyunlar oynayabilirsiniz ve aynı zamanda bunu koleksiyonunuza da katabilirsiniz demiştik.
Ben en çok saçları, makyajı, kabı ve elbisesini seviyorum.
Bunun için kutudan bir de şöyle şu şekilde bir tutacak çıkıyor arkadaşlar.
Tutacak.
Ve tutacak bile çok şık, şeffaf ama gümüş simleri var. Bakın şöyle şu kısımda da simler var gördüğünüz gibi. Evet, bunu nasıl yapıyoruz peki? Şöyle mi acaba? Evet, şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bu da ayrı bir soru.
O şey.
Kanatlarını çıkararak mı acaba?
He, o böyle anne bak.
Hayır hayır, öyle değil. Yani anladım demek istedim de öyle, öyle değil.
Bunun profesörleri bırak.
Evet. Evet, şu anda tutacağı nasıl taktığımızı bulamıyoruz.
Ben buldum, buldum, buldum.
<laughs>
Bak
Şöyle yapsak olmaz mı ters? Bakar mısınız? Tutacak ters şu anda. Yani aslında bunu şöyle <laughs> arkasından takılması lazım ama kanatlar çıkmadan olmaz.
anne bence bak şöyle olacak. Bak şöyle. Abi bunlar var ya.
Evet.
Ver anneciğim.
Oraya takılacak ama kanatlar var, görüyorsunuz.
Böyle bak şimdi. İyi.
Bakın bakın.
Aralarından böyle. Bunu bükerek bak oluyor.
Aralarından.
Oluyor.
<laughs>
Oldu.
Oldu mu dersin? Çatırt diye bir ses gelirse.
<laughs>
Neyse neyse, biz kızımızı pek yormayalım en iyisi. Evet, bu bir tutacak. Burada bebeğimiz. Eminim siz bunu buna tutturmanın daha iyi bir yolu bulacaksınız. Buse ve Anne TV bulamadı. Çok normal. Yani kanalımızı biz de ilk defa izleyenler olursa dipnot, <laughs> önceki videolarımıza bakabilirsiniz bilimum sakarlıklarımız için. <laughs> Evet, yapamıyoruz. Yani el becerisi olan şeyleri yapamıyoruz. Ama ne yapıyoruz?
Yapamıyoruz.
Bebeklerimizi çok seviyoruz. Bebeklerimizi anlatmayı çok seviyoruz. Oyuncaklarımızı anlatmayı çok seviyoruz, değil mi? Evet, biz de böyle seviyoruz. Biz de böyle oynuyoruz. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, bu güzel bebekle, bu güzel Winx bebeğiyle şimdi sizlere hoşça kal diyelim. Ve eğer Winx videolarımızın gelmesini, devam etmesini istiyorsanız ne yapıyorlar Buse?
İzleyip beğeniyorsunuz.
Beğeniyorlar ve yorumlara
Ve yorumları alta yazıyorsunuz.
evet mutlaka yazıyorsunuz.
Mutlaka.
Evet ve Buse ile anneyle eğlenceye devam etmek için ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz.
Abone oluyorsunuz.
Evet, bütün sevdiğiniz arkadaşlarınızı da kanalımıza çağırıyorsunuz ve hep birlikte eğlenmeye devam ediyoruz. Evet, veda etsin bakalım Flora.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>